Yok, bu gerçek değil. Biz bunları yaşamıyoruz. Mümkün değil bu. Kabus bu. Kabus. Şimdi Umut şuradan içeri girecek. Abla divanda uyuyakalmışsın diyecek. Boynun tutulacak, kalk diyecek. Kabus görürsün diyecek. Ben de diyeceğim ki, gördüm Umut, gördüm. En kötü kabusu gördüm. Aynı o günkü gibi. Annemle babamın trafik kazasında gittikleri günkü gibi. O hayatımızın bir günde değiştiği günkü gibi. O kadar kötü diyeceğim. Sonra o beni uyandıracak. Sarılacak bana. Kabus bitecek.
Biraz ne olur hadi.
Benim küçük kardeşim koğuşundan çıkacak. O adamın hücresini bulacak. Onu şişleyecek, öyle mi? Benim kardeşim. Üstelik o adamın avukatı bile delil karartmaktan gözaltına alınırken. Öyle mi?
İlker'in aleyhine.
Ne? Ne dedin sen? Duydun mu kızım ne dedi?
Yelda.
Sen benim karşımda Umut'a karşı o adamı mı savunuyorsun? Ha? Hadi bir daha söyle. Hadi Ela bir daha söyle. Gözümün içine bakarak bir daha söyle.
Ela eve git.
Hadi anne, çal bakayım şu uğursuzun kapısını.
Ya anne, gördüm diyorum sana ya, gördüm. Analı kızlı tin tin çıktılar işte yukarı.
Tövbe estağfurullah. Yani bu ana kız bu delilerin kapısını mı çaldı?
Ya anne Allah aşkına insanların kapısına mı dayanacağız ya? Hadi bak Hande de inelim aşağı.
Yazıklar olsun sana Ela. Yazıklar olsun. Utanmadan karşıma geçmiş Umut'a karşı o adamı savunuyorsun, öyle mi? Gözümün içine baka baka savunuyorsun onu.
Yelda. Ne olur çok üzülüyor.
Çok mu üzülüyor? Neye üzülüyor Bahar? Kime üzülüyor? Umut'a mı üzülüyor? Hayır. O dilinden düşürmediği psikopata üzülüyor o. Umut'a üzülmüyor ki. Kardeşime üzülmüyor. Kardeşim o psikopat uğruna kurban ediliyor. Senin kardeşini kurban eden Ela değil.
Gizli gizli olay gecesi orada olması. Aylardır bunu bizden gizlediği için kurban senin kardeşin. Sustuğu için kurban.
Yelda. Ne olur konuş onunla. Kurban olmasın diye konuş onunla. Hepimiz için konuş. Susmasın ne olur. Konuştur onu.
Allah'ım ne yapacağım?
Yazıklar olsun. Sen daha hala çal o delinin kapısını.
Ya kardeşim kardeşim diyordum Bahar Hanım, ne oldu?
Ya apartman inliyor. Biraz sakin olun.
Aa, sen onu yengene söyle. Apartmanı inleten o.
Oh iyi oldu sana da Bahar Hanım. Bak ne güzel verdiler ağzını payını. Yürü anne yürü.
Bunu da başardın değil mi anne? En yakın arkadaşınla aranı bozdun. Sınavsız dostluk olmaz. Biz bunu da atlatırız. Aramız bozulmaz. Ben seni savundum. Çünkü umut bile olsa o küçücük şüpheyi elimin tersiyle itemem. Kızımın saçının teline zarar verdiğine dair küçücük, ufacık bir şüphe varken içimde ben buna gözüm kapalı inanamam. Senden de kendin için bunu yapmanı istiyorum Ela. O adamı aklama. Bak kızım, sana yalvarıyorum. Hiç değilse mahkemeden önce. Kendi ellerinle o adamı aklama. Kendine gel artık kızım. Kendin için. Bir kendine gel.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.